Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için şahane görüntüler getirmiş olduk. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen birbirine yakışan mükemmel kareleri paylaşıyoruz. Mükemmel görüntülerimiz yine gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, Hanker çiftine özel çok güzel görüntüler gelecek ki yine hayran kalacaksınız. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hanker çiftine özel daha da güzel görüntülerimiz olacak ki hayran kalacaksınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Gelecek videolarımı izlemeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videonu sakın kaçırmayın.